Sürecin sonunda.
Benim oğlum var. Şu anda havası 1500. Kurduğu televizyonun günlük gideri yapmış. Gençlerle çalışmanın konforunu yaşar. Dolayısıyla bir kentte katılımcılık yoksa eğer, kentin her sokağın her caddesinde milyarlarca doları yok edilmiş. Bu kentte güne yarayacak olan, toplam bir ay yaşayacak olan bitkilere milyar dolar harcayan bir kentin bedelini ödeyen bir genç kalmış bu gençlerin bundan sonra bedel ödememesi için ortaya koyacağınız irade hiçbir şekilde yalana ihtiyaç duymuyorlar. Ve çevreyle ilgili hamaset yapmalarına uygun bir şekilde yaşamayı önemsiyorlar. Sokak üretimin farkındalar. Elbette bilişimle çok alakalılar. Gençlerin iradesinin bizim konforumuzun arttıracağını farkındayız. Bilimsel Hilal'in bir tam gün, hatta ikinci gününe de devretti. Çalışan. Dolayısıyla uygulamayla ilgili sizin iradenizin farkı. Ülkenin tamamına umut olacak politikaları da burada. Ayrıca veyahut da dedikodudan ibarettir. Şimdi pandeminin bedelini bu kadar ağır yaşarken bilimsel bir veriye döndürmemiz gerekiyor. Konseyin kendisi için hazırladığı hediyeyi ardından da Ankara Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nun kendisine gönderdiği
Bir ara aslında şey yapmıştım.
Böyle gelecek. Biraz bastırın. Hep bir istek yapalım.
Size maille ulaşırım aldığım kartı. Kolay gelsin.
Hacettepe Üniversitesi öğrencilerimiz, evet.
Çocuklarımıza kitaplar hediye ediyoruz. Ve kitap okumaya özendirmeye çalışıyoruz. Mutlaka size kaydınız. Numaraları kişisel verilerim olacak bundan sonrası, o yüzden.
Kim bu gözlerindeki yabancı? Yaralar beni yüreğimden. Hani ben olacaktım yalancı, başının tacı. Bugünüm yarınlarım. İçimin ateşi bitti. Bıktım yalanlarına. Hadi beraber. Kim bu gözlerindeki yabancı? Tonmeister arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yüreğime bak. Hazırım yeter ki olsun. Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyuna. Eller İspanyol, hazır mıyız? Hurra! Bütün yasakları yasakla, tüm yaşananlar çek beni içine. Hadi beraber.
Bu Ankara Kent Konseyi'nin zaten bakışı Ankara'da ortak aklı geliştirmek, Türkiye için bir örnek yerel yönetim modeli ortaya koymak. Biz gençler olarak da bu sürecin içerisinde en aktif şekilde rol almaktayız.
Söyle, siz de şişeler.
Teşekkürler Sayın Başkanımız.
Teşekkür ederim başkanım. Gel.
Bir dakika, dur, onu açma.
Bir şey diyeceğim. Gençlik.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Değerli Hazirun, şimdi biz bugün burada iki defa aslında mutlu olduk. Birincisi 1-2 Haziran'da yaptığımız Gençlik Çalıştayı'nın sonuç bildirgesini sizlerle paylaştığımız için mutluyuz. İkincisi ise bugün bu alanda farklı okullarda, farklı disiplinlerde gençlerin bir arada bulunması ve bu gençlerin kent iradesinde benim de iradem var deyip söz alması ve inisiyatif geliştirmesi. Bu bizi daha fazla mutlu etti. Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak başkentte artık söz gençlikte diye bir şiarla yola çıkmıştık ve bunun meyvelerini de yavaş yavaş topladığımızı görebilmekteyiz. Bunun için de ayrıca mutluyuz. Hem pandemi koşulları hem de sıcaklık koşulları göz önünde bulundurularak çok fazla da uzatmak ve sizi yormak istemiyorum. 1-2 Haziran'da yaptığımız Gençlik Çalıştayı'nın sonuç bildirgesini sizlerle paylaşmak için Gençlik Meclisi üyeleri Hilal ve Anılcan'ı sahneye davet ediyorum.
Etkinliğe hoş geldiniz. Ben Anılcan.
Ben Hilal.
Gençlik Meclisi'ni ortaya koymadan önce Sayın Halil İbrahim Yılmaz'ın değerli katkılarıyla ortaya koyduğumuz Başkent Gençlik Meclisi'nde
Gençler 5 atölyede neleri ele aldılar, neleri sorun olarak gördüler ve bu sorunlara neleri çözüm olarak oluşturmak, bilinçlendirme çalışmaları oluşturmak üzere bir araya geldiler ve Gençlik Fuarı'nı öneriyorlar.
Talepte bulunmalıyız.
Kentin bu gençlerinden bir haber, 30 yıllık ideolojik perdelemeyle beraber iğne deliğinden kente bakıp gözünde de ideolojik perdelemeyle kör olduğunu farkında olmayan grupların hayallerine terk edemeyecek kadar canlı bir gençliğin olduğu bir ildeyiz biz. Dolayısıyla kendi ihtiyaçlarımızı kentin ihtiyacı zannettiğimiz iklimin bedelini kentin her sokağına, her caddesinde bir zürafa veyahut da dinozor, her kavşağına da bir saat dikerek ödedi bu kent. Milyarlarca doları yok edilmiş bir kentle karşı karşıyayız.
%27 genç işsizlik. Resmi rakam. Ötesi çok daha fazla. Gençlik buluşmalarının ileride bir festivale dönmesi 83 milyonun ikametgahı olan Ankara'nın tamamına, ülkenin tamamına umut olacak politikaları da buradan belirleyeceğimiz anlamına geliyor başkanım. Müsaadeniz olursa inmeden, sizi yormadan dünya şampiyonumuz Begüm'ü buraya davet etmek istiyorum başkanım. Daha önce sizle karşılaştığı için.
Gençler merhaba. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. O yüksek. Yıllardır toplumdaki ayrışmayı, kutuplaştırmayı, ötekileştirmeyi eleştirdik. Dolayısıyla aynısını biz yaparsak hiçbir farkımız kalmaz. Meşhur bir söz vardır. Savaşı düşmanınıza benzediğiniz zaman kaybedersiniz. Onun için bizler farkı gösterip toplumdaki bütün farklılıkları zenginlik olarak kabul edip bunu sindirip hep birlikte bu kenti yönetmeye talibiz. Bunun için de özellikle gençlerin yaptıkları çalışmalara çok çok önem veriyoruz. Ve bunun sonucunu mutlaka alacağız. Bu kent yıllarca bir kişinin verdiği kararla milyar dolarları toprağa gömdü. Hiçbir karşılığı olmayan, vatandaşın hiçbir şekilde yararlanamadığı şeylere paralar ve üstelik bunların birçoğu ithal heykeller, ithal mermerler, plastikler. Bunlara paralar ayrıldı. Biz halkın parasının bir kuruşunu boşa götürmek istemiyoruz ve vatandaşın kendi parasını kendi talepleri doğrultusunda harcamak istiyoruz. Biz bu Ankara'da huzur görmek istiyoruz. Ayrıştırılmamış gençlik, ayrıştırılmamış insanlar görmek istiyoruz. Birlikte bir arada keyifli yaşayan, Ankara'da yaşamaktan mutlu olan insanlar görmek istiyoruz. Bütün çabamız budur. Ankara'da çok güzel günler geçireceğiz hep beraber ve her zaman başarıya imza atacağız. Bunu da hep birlikte yapacağız. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle gençlerin burada vakit ayırıp verdikleri emeklerinden dolayı gözlerinizden öpüyorum. Ailelerinize çok selam saygılarımı iletmenizi istiyorum.
Ankara'nın taşına bak!
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Siz de Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak.
Biz düşmanı esir aldık, şu feleğin işine bak, pek şanlıyız. Biz düşmanı esir aldık, şu feleğin işine bak, pek şanlıyız. Böyle çıplak sesle çok iyi olmuyor. Yarın akşam konsere bekliyorum herkesi. Saat 22'de, etkinlik 20'de başlıyor. 20'de başlıyor. Biz de 22'de konserimizi gerçekleştireceğiz. Umarım beğenirsiniz. 7 kişilik bir orkestramızla, 8 kişilik bir orkestramızla sahnede olacağız. Öyle. Görüşmek üzere. Var mı şarkı?
Halil İbrahim Başkan ve Mansur Başkan'ın burada bizimle bu kadar samimi şekilde sohbet etmesi bizi çok mutlu ediyor. Bu kadar önemsenmiş olmak. Çünkü çok büyük çoğunlukla biz belediye başkanlarına, kent konseyi başkanlarına veya herhangi bir koltuk sahibi olan kişiyle bizim sohbet etme şansımız olmuyor ama bizim anlatacak çok şeyimiz var.
Bu kent daha önce gençlerin söz hakkı sahip olmadığı bir kentti aslında. Daha sonra Mansur Başkan öncülüğünde kentte artık gençlere de yer verildi. Gençlik olarak buradayız diyoruz. Geleceğimize sahip çıkıyoruz. Sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ankara Kent Konseyi ve Gençlik Meclisi bu anlamda çok önemli bir yere sahip.
Mansur Yavaş'ın verdiği gençlere destek çok güzel. Desteklerin biraz daha arttırılması, daha mobilize olması gerektiğini düşünüyorum.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş 2 yıl önce göreve geldikten sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi artık katılımcı ve toplumcu bir belediye oldu.
Sizlerin de gördüğü gibi arkadaşlarımız çok güzel bir oluşum içerisine girdiler ve bugün burada harika bir atmosfer oluştu. Hepimiz çok mutluyuz.
Mutluyum. Yani en azından ilerideki nesillere çok güzel yollar, çok güzel ışık olacak Mansur Yavaş abimiz, başkanımız. Umarım daha güzel şeyler de olur.
Daha iyileri de olur ve inanıyorum böyle bir şey olacağına.
Öncelikle Mansur Başkan'ı çok seviyoruz. Onun gelmesi bizleri mutlu etti. Tabii dediği çok doğru. Çünkü bizim yarın bizden başka ülkeye bakacak insan yok. Dolayısıyla bizim bizden başka kimsemiz yok. O yüzden gençlere önem verilmesi konusunda çalışmalarını takdir ediyoruz, seviyoruz kendisini.
Genelde hani böyle belediye başkanları biraz daha ulaşılmaz olur, biraz daha uzakta olur. Ama bu yapılan etkinlikler sayesinde öyle olmadığını fark ediyoruz. Bu yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle ki çok alışık olduğumuz bir durum değildi şimdiye kadar. O yüzden çok mutluyuz. Sadece bu dedikleri lafta da kalmıyor. Gerçekten icraatlarını da görüyoruz. Bugün burada olduğu gibi.
Hani gerçekten arkadaşım da dediği gibi çok alışık olduğumuz şeyler değil bunlar. Ve burada yani çok da sıkıntı çekiyoruz çünkü kendi dertlerimizde kendimiz söz sahibi olamıyoruz. Bu bizim en büyük sıkıntımız haline geldi ve sıkıntılarımızı artık dile getirmek istiyoruz. Bu bağlamda Mansur Başkanımız da bize çok destek oldu. O yüzden hani kendilerine de teşekkür ederiz.
Ben 21 yaşındayım. Hiçbir başkana derdimi anlatamıyordum. Az önce dertlerimi paylaştım. Bir inşaat mühendisi öğrencisi olarak istihdam sorunundan korkuyordum. Bunu paylaştım onunla. Bu benim için büyük bir fırsattı ki buradaki herkes için büyük bir fırsat. Tekrar teşekkür ediyorum bu etkinlikte emeği geçen herkese.
İlk defa ben de böyle bir şey yapıyorum. Hani ilk defa böyle bir tecrübeye şahit oluyorum. Topluluk olarak sıkıntımız vardı. Bunu başkanımıza ilettik ve sorunu halledebileceğini söyledi. Bu yönden çok mutlu olduk.
Biz hep geleceği gençliğe emanet ediyorduk ya da ümidimiz gençlikte diyorduk. Hayır, biz onlara yaşanılabilir bir dünya bırakmamız gerekiyor. Onlara yaşanılabilir dünya bırakmamız için onların ne istediğini çok iyi bilmemiz gerekiyor.